Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün terazi burcu ve yükselen terazi burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Nisan için olacak. Pazartesi, salı, çarşamba günler için bakalım. Bu üç gün terazi burcu ve yükselen terazi burcu nasıl geçiyor, neler öngörülür? Evet, başta bir geneline bakalım. Kadersel tanışma, karşılamalar, sezgiler, güven sezgileri seni yönlendirecek. Bak bu üç gün içinde sevgili teraziler, sezgilerinize güvenmelisiniz. Ee, bir karar vermeniz gerekirse, bir şey yapmanız gerekirse inan ki içinize nasıl olacağını, nasıl gideceğini, ne karar vereceğiniz hepsi hissedeceksiniz. Doğru olan şeyler hissedeceksiniz. Evet, bir yol, bak biraz önce bir karar ilgili şey söyledim ve yol görünüyor. Sonu düşünmeden yapılan davranışlar, karar vermek, seçim yapmak ve uzak mesafeli bir ilişki. Evet, bir karar ve ya da seçim yapmak gerekecek. Bu sezgilere güvenerek bunu yapın. Ve inan ki bak burada görüyorum bazı davranışları sergiliyorsun. Bu davranışları sonucu düşünmüyorsun. Ama içinize dinlersiniz. Vicdanınızı, iç sesinizi dinlersiniz. Bunu yanlış davranışlar sergilemezsiniz arkadaşlar. <clears throat> O kadın, üçüncü kadın yüzünde ilişki zarar görüyor ve eğlence görünüyor. Kutlamalar, doğum günü, düğün, seni sevindirecek bir olay gerçekleşecek. Ayrıca görüyorum ki bir olay gerçekleşecek. Güzel bir olay, seni sevindirecek bir olay. <clears throat> Şimdi detaylı geçelim. Bakalım bu üç gün içinde terazi burcu sağlık durumunuz ve enerji durumunuz nasıl görünüyor bu üç gün içinde. Bakalım önemli konular, işler durumunuz, para durumunuz ve ilişki durumu. Evet, buradan görüyorum enerjiniz muhteşem, kılıç ası görünüyor. Ee, nasıl bir böyle e, akıllı, mantıklı davranıyorsunuz. Bak buradan e, görünüyor. Ve kılıç ası sağlık ilgili sorun varsa bunu görüyorum. Ya kontrol olabilir ya da ameliyatlar oldunuz, ameliyatlar kontrolü olabilir. Ya da yeni ameliyat e, kararı verebilirsiniz. Ya da sağlık ilgili e, bazı şeyler sorunuz varsa bu üç gün içinde bunu çözebilirse, netleştirebilirse. Tabii ki de doktor e, yardımıyla öyle bir enerji ve enerjiniz arkadaşlar dediğim gibi bu üç gün, üç gün içinde aklınıza gelen fikirler çok başarılı bir fikirler olabilir. Ve inan ki enerjiniz çok güzel çünkü bu enerji Bir şey netleşmeye, bir şey çözmeye yönlendirin. Bak bunu görüyorum ki çözebileceksiniz. Bazı şeyler bak çünkü üzerinizde öyle bir netlik var. Üzerinizde öyle bir açıklık var arkadaşlar. Öyle açık bir temiz bir enerji var. Ve bunun sayesinde bak bazı şeyler bak bu bulutları dağıtabilirsiniz. Sorunuz varsa özellikle bu sorunlar bu üç gün içinde bazı sorunuz varsa bu sorunları çözmekten çalışın. Net olmayan bir durumlar varsa bunları netleştirmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi böyle enerji sayesinde bazı şeyler netleştirebilirsiniz. Sorunları çözebilirsiniz. Aklınıza gelen bak fikirler parlak fikirler arkadaşlar. Bunun sayesinde bir şey çözebilirsiniz, bir şey netleştirebilirsiniz. Bak doğru şeyler aklınıza geliyor. Ve önemli bir konu. Burada tılsım kralı para, para enerji, para grubunda bir kişi olabilir. Toprak grubunda bir kişi. Ve <clears throat> iş. Burada biriyle görüşme, belki iş görüşmesi olabilir. Özellikle ticarette uğraşıyorsunuz. Kendi şirketiniz, kendi işiniz varsa bu sizin için e, önemli üç gün görüyorum. Bir iş görüşmeleriniz var. Verimli bir iş görüşmeleriniz var arkadaşlar. Güzel bir iş görüşmeleriniz var ve burada bak enerjiniz de güzel. Ve burada yeni bir başlangıç. Bak ne demek? Böyle bak bu kişiye e, bak biriyle iş görüşmeye e, olacaksa bak bir görüşme var. Bu kişiyle güzel görüyorum, net konuşuyorsun. Bir e, soru işareti aklında bırakmıyorsunuz ve görüyorum bu kişi böyle konuşmalarınız sayesinde sizde bir anlaşma yapmak isteyebilir. Ayrıca dediğim gibi ticarette uğraşanlar başarılı bir üç gün görünüyor ve herhangi bir iş konusunda bak bunu bazı şeyler çözebileceğinizi gösteriyor. Eşi durumu bak tılsım parası. Bu da yeni bir somut bir başlangıç yapıyorsunuz. İş konusunda bir yerde bir temel mi atıyorsunuz? Bir e, anlaşma, bak bir sözleşme imzalanıyor olabilir görüyorum. Bu üç gün içinde e, iş konusuna verimli bir üç gün. Önemli bir anlaşma, önemli bir yerde bir e, başlangıç yapıyorsunuz. Bu geleceğinde sana büyük bir kar getirecek görünüyor bu iş. Mutlaka bu fırsatınızı kaçırmayın arkadaşlar. Para konusunda kupa altısı. Para konusunda bu para durumu ilgili <clears throat> eskilere bir şey ortaya çıkıyor. Belki eski borçları ödemek gerekebilir. Ama bunu da çözebileceğinizi gösteriyor. İlişki. İlişki kupa yedilisi bir karışıklık var arkadaşlar. Aklınız karışıklık görünüyor. Özel hayatınıza dair. Ee, Özel hayatınıza dair e, birazcık gerçek dışı. Onun için özellikle bir özel hayatınıza dair bazı kararlar verme, bir seçim yapmanız gerekirse arkadaşlar, buradan aklı, duyguları değil, özel hayatınıza dair, bak iş konusuna demiyorum. Buradan bir iç sesinizi dinleyin. Böyle daha doğru bir kararlar verebileceğinizi gösteriyor. Demek ki bazı seçim yapman gerekiyor. Aklın, duyguları karışık, ne yapmayı bilmiyorsun, kimin tercih edeceğini, hangi yola gireceğini bilemiyorsun ve bunun için sezgileri. Bak sezgiler sana ne diyor? Bu iş konusunda değil arkadaşlar, sadece özel hayatına dair bu sezgilerinizi dinliyorsunuz. Şimdi partner olanlar için bakalım. Evli olanlar için. Uzaktan bakıp seni gözlemeye devam ediyor. Evet, ilişkiler bazı terazi burcu görünüyor ki uzak mesafeli bir ilişki yaşıyorsunuz. Partneriniz uzaktan olabilir. Ama uzakta olsa bile seni takip ediyor, seni izliyor. Romantik duygular yükseldi ona karşı. Birbirinize iyi geleceksin arkadaşlar. Aslında uzun demek ki uzun zaman birbirinize görmüyorsunuz ve bir, şu an birbirinize karşı romantik duyguları, belki özlem, e, özleminiz arttı. Ve buradan görüyorum bu buluşmalar imkanınız varsa bir yol görünüyor. Bir buluşum, bu kişiyle tekrar buluşma imkanınız varsa dedim ki buluşun. Bu da görüyorum size çok iyi gelecek görüyorum ve ilişki denge sağlayacak bu durum. Evet. Şimdi bakalım pazar, salı, çarşamba nasıl bir günler görünüyor. Ben size öyle söyleyeyim, bu nasıl bir durum. Burada e, iş konusunda verimli bir üç gün, önemli bir anlaşma, e, iş girişimleri, e, proje, e, yeni bir iş projeler başlatabilirsiniz. Görüyorum güzel bir başlangıç yapacağınızı, bir anlaşma yapacağınızı. Pazartesi, salı ve çarşamba. Bak belki aklınıza gelen, hani birini de, diyorsun ben bir, herhangi bir anlaşma yapmıyorum diyeceksiniz bana. Böyle bir şey yok diyeceksiniz. O da bak aklınıza gelecek bu üç, bu iş konusuna ve fikirler, parlak fikirler ve ona göre hareket edin bak. Bu fikirleri hayata geçirmeye çalışın. Bu kadar size söyleyebilirim. Hadi iş görüşmeleriniz yoksa, iş anlaş, bir şey, bir projeye başlatamıyorsun. Aklınıza gelen olan fikirler, bunları değerlendirin, onu hayatına geçirmeye çalışın. Bak çok büyük bir kar getireceksiniz.
Pazartesi kalp ve adalet kartı. Evet, bu bir adalet kartı, bir mahkemeler olabilir. Herhangi yüzleşmeler. Bak, özel hayatına dair yüzleşmeler olabilir. Bir kalp görünüyor ve mahkeme. Ve burada bazı bak sevdiğiniz insanlara karşı adaletli bir kararlar vermeniz gerekir. Ve özellikle arkadaşlar pazartesi günü dediğim gibi burada bir belgeler gibi bir şey imzalıyorsun bak. Bir şey anlaşma yapıyorsun olabilir. Ee, ve unutma bu yapacağı imzaları, atacağı imzaları, yapacağı anlaşmaları sisteme göre olsun. Devlet kanun, kanuna göre olsun ki sana yarın sıkıntılar getirmesin. <clears throat> Öyle pazartesi güzel bir gün size öyle söyleyeyim. Yeter ki bazı sonuçlar ulaşacağınıza ve iyilik yapın arkadaşlar. Güzel şeyler yapın. Güzel bir temelleri atın ki size güzel şeyler getirsin. Çünkü bu pazartesi ne ekersen onu biçersin kartlarımız diyor. Salı günü bir zafer kartı. Bir zafer görünüyor senin için. Bir önemli bir haber geliyor. Uzun zaman beklediğin bir haber. Buradan bir şey bak. Binici bir şey getiriyor sana. Bu neden? Birileri sana bir şey getirebilir. Bir mektup, bir belge gelebilir. Bak başarılı salı günü inanılmaz bir başarılı bir gün. Önemli bir haberleriniz var. Uzun beklediğiniz bir haberleri. Belki bir yerde onay alacaksın. Bir başvuru yapacaksınız. Bu görüyorum başarılı olan şeyler. Ama bu senin başarı. Kimsenin başarı değil, sen başarmışsın. Liderlik sayesinde, savaşçı ruhu sayesinde sen bunu başarmışsın. Ve çarşamba günü arkadaşlar bir ay kartı ve köprü var. Bir gece bir yere mi gidiyorsunuz? Gece bir yolculuğunuz var köprü üzerinde. Ya da ay kartı seni bak birileri bir şey aracı olacak. Bak çarşamba günü birileri bir şey aracı olabilir. Ama burada ay kartı var. Bu araçlara, o aracı olan kişilere, araçlara ne bileyim ne aracı bir şey sana oluyorsa buna dikkat et. Bu ay kartı bu kişi yeterince ya kişiyse ya başka bir şey yeterince dürüst değil. Ne demek senin arkandan bir iş çeviriyor olabilir. Birler sana bir şey aracı oluyorsa o şeylere, o kişilere, o şeylere dikkatli olacaksın. Çünkü kartı var, sakladığı bir şey var, yalanlar var ve e, arkadan iş çeviriyor olabilir. Evet arkadaşlar, bugün bir açılımımız sona erdi. Size güzel günler geçirmenizi diliyorum. Sizden rica Terazi Burcu. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Desteğe çıkmayı unutmayın. Hoşça kalın.